Efendim, sağlıklı bir gün dileyerek bugünkü muhkem yasak kuralları anlatmaya çalışacağız. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. 166'dan başlayacağız, 180'de bitireceğiz. 166. yasak, Allah görünüşe veya mesleğe değil, gizli olan imana bakmaktadır. Siz de insanların görünüşlerine veya kıyafetlerine bakarak karar vermeyin. Şimdi bir insanla karşılaştığımız zaman önce görünüşü, fiziki özellikleri ve kıyafetiyle ön yargıya giriyoruz. Ancak o kişiyle sohbet ettikten sonra, konuştuktan sonra aklına ve bilgisiyle daha kesin karar veriyoruz. Yani hoş geldin görünümle, ön yargıyla, güle güle akla ve bilgisine göre yapıyoruz. Şu ara 113. ayet bize, 113. ayet bize bunu söylüyor. 167. sıradaki haram, ne kadar zengin olursanız olun, Hazreti Süleyman gibi tek Allah inancından ayrılmayın. Neml 44. ayet, yani çocuklar, zenginlik, servet sizi şımartmasın ve Allah'tan uzaklaştırmasın. 168. ayette sırada, muhkem ve yasaklar sırasında, aileden başlamak üzere hiçbir idarede tek kişi hakimiyetli bir yönetime kalkışmayın. Yani cumhuriyet idareniz olsun. Seçimden kişileri getirin ama şu şura prensibine sadık kalarak ekip idaresiyle yürütün işleri. Tek kişi idaresiyle, demek ki Kasas suresi 88. ayet bize tek kişi idaresini önermiyor. Ve 169. Sırada, haram sırasında anne babaya saygıyı esirgemeyin. İsra 24. ayet. Hatta hatırlarsanız anne babanın doğrularını akıl süzgecinizden geçirin. Uyuyorsa kabul edin, uymuyorsa reddedin ama reddettiğiniz anne babanızın görüşlerine karşılık onlara da saygınızı esirgemeyin diyor. İsra suresi 24. ayet. 170. haram sırasında kimse başkasının günahını affetmeye, yani şefaat etmeye kalkışmasın. Dolayısıyla günah affetme yetkisi sadece Allah'a aittir. Kul olarak, insan olarak hiçbirimiz birbirimizin günahını affetmeye yetkimiz yoktur. Buna kalkışmak yanlıştır. Yunus suresi 3. ayet bize söylüyor bunu.
171. haram sırasında çocuklarınız arasında ayrımcılık yapmayın. Çocukları daima eşit sevgiyle sevin. Eşit ilgiyle ilgilenin, farklı bir ilgi ve farklı bir sevgiyle kıyaslayarak büyütmeniz yanlıştır. Bunu da Yusuf Suresi 8. ayet bize söylüyor. 172. sırada Kur'an dışı dini kurallar getiren sözlere aldanmayın. Lokman 7. ayet. Dolayısıyla kimden gelirse gelsin. Çünkü peygambere de Kur'an dışı dini kural söylemesi yasaklanmıştır. Dolayısıyla biz insanların da herhangi bir nedenle Kur'an'da olmayan herhangi bir kural, dini bir kural getirmemiz ve bunu din kuralıdır diye söylememiz kesinlikle yasaktır. Ve herhangi bir geleneksel kuralı da dinselleştirmemiz de yasaktır. O bakımdan kesinlikle Lokman Suresi 7. ayet çok güzel bizi uyarmakta bu konuda. 173. sırada Kur'an'dakinden emin olmadan din konusunda zan ile konuşmayın. Yani Kur'an'ı bildiğini iyice emin olmadıkça Kur'an'la ilgili herhangi bir başkasına anlatmak yanlıştır. Çünkü yanlış bilgiler de verebilir kişi. Eğer Kur'an'ı bilmeden anlatmaya kalkışırsa. Onun için de ayetleri ispatlayarak, ayetlerden ispatlayarak görüşlerini anlatıyorsa uygundur. Ama Kur'an'a uymuyor, Kur'an'da öyle bir görüş yok ve bunu Kur'an'dandır diye söylemek kesinlikle ek haramlaştırmalar ve ek Kur'an'a eklemeler yapmak demektir ki bu da kesinlikle yasaktır. Bunu da En'am suresi 116. ayet bize söylüyor. 174. haram sırasında Allah'a şirk koşulan bir puta adanarak veya Allah'ın rızası yerine ve riya bulaştırarak başka bir kişinin veya putun rızası için kesilmiş bir hayvanın etini yemeyin. Yani başka bir Allah'ın dışında bir isim söyleyecekseniz söylemeyeceksiniz. Kesinlikle söyleyecekseniz sadece Allah'ın ismini yad ederek bir hayvanı keseceksiniz. Bu da En'am suresi 118. ayette. 175. sırada din temelli düşman gruplardan, hiziplerden, mezheplerden uzak durun, yaklaşmayın. Ancak birbirleriyle anlaşan, birbirlerini destekleyen, Kur'an temelli bilgileri birbirlerine danışarak, tartışarak Dayanışma içinde olan gruplar oluşturmak kabul ediliyor. Ancak düşman grupları oluşturmak kabul edilmiyor. Bunu püf noktasını iyice ayırmamız gerekiyor çünkü. Bu da En'am 159. ayet bize söylüyor. En'am 65. ayet bize söylüyor gibi. Şimdi 176. sırada haram olarak rivayet, hurafe, hikaye ve batıl inançlarınızı din kuralı şeklinde devam ettirmeyin. Geleneksel olarak devam ettirirseniz o ayrı ama din kuralı değil diye vurgulamanız lazım. Ve gelenekler ile din kurallarını kesinlikle kesin sınırlarla ayırmak gerekir. Ve birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bunu da bize söyleyen Bakara suresi 70. ayet. 73. 177. sıradaki haram, insanların Kur'an'ı anlamalarını zorlaştırmayın ve engellemeyin. Şimdi zorlaştırmak ve engellemek ana dili dışında okutmayı bir farzmış gibi, din kuralıymış gibi empoze etmek kesinlikle yanlıştır, zorlaştırmadır ve anlamayı engellemedir. Dolayısıyla zorlaştırma, farklı bir dille okumaya zorlaştırma, engelleme de yine farklı bir dille okumayı bir kuralmış gibi insanlara verme, zorlama ve onları anlamalarını engellemedir. Bu da Fussilet suresi 26. ayet bize bunu söylüyor. Dikkat ederseniz konuştuklarımızın hepsinin temeli Kur'an ayetlerine dayanıyor. Ve Kur'an'ın söylediklerini ben aktarıyorum. Yaptığım bu. 178. sıradaki haram, doğacak çocuğun cinsiyetine göre çok sevinmeyin veya çok üzülmeyin. Çünkü her şey uygun bulunduğu için yaratılmaktadır. Demek ki doğan çocuğun cinsiyetine göre davranmak ve ön yargıya girmek kesinlikle ilahi sistemin ve Allah'ın seyir sülukuna, gerekliliğine isyan etmek demektir. Karşı çıkmak demektir. Bu da yanlıştır ve bunu bize söyleyen Şuara suresi 49. ayet bize söylüyor bunu. 179. harama geldik. Kimseye günah işletmeyin. Çünkü onların günahları da size yüklenir. İşlettiğiniz günah nedeniyle, söylediğiniz günah bir şey nedeniyle onlar da size uyar ve farkına varmadan da olsa aynı günahı işlerlerse o zaman onların işlediği günah da size yansır. O bakımdan iyice kesinlikle emin olmadan yanlış bir iş yaptırmaya yanaşmamak gerekiyor.
Ve bize bunu söyleyen Nahl suresi 25. ayet. Bugünkü son muhkem kurallardan haramların 180.sini söyleyeceğiz. Çocuğun cinsiyetini erkeğin spermi aracılığıyla Allah belirlemektedir. Bu konuda kadınlarınızı suçlamayın. Nahl suresi 59. ayet bize bunu söylüyor. Dolayısıyla her doğan çocuğun cinsiyeti ne olursa olsun Allah'ın bir emanetidir ve bu emaneti en iyi şekilde bizim riayet etmemiz, desteklememiz ve elimizden gelen her türlü gayreti göstermemiz gerekiyor. Efendim bugünkü sohbetimiz burada sona erdi. Size hayırlı oruçlar diliyorum ve yarın da inşallah tekrar buluşmak.